Herkese merhabalar, ben psikiyatri uzmanı Doktor Erman Şentürk. Öncelikle 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem faciası nedeniyle tüm milletimize başsağlığı diliyorum. Bugün akut stres bozukluğu ile ilgili kısa önerilerde bulunacağım. Kişiyi aşırı derecede korkutan, dehşete düşüren, can güvenliğini doğrudan tehdit eden, beklenmedik ve olağan dışı durumların insan bedeni üzerine yarattığı etkilere biz ruhsal travma diyoruz. Ne yazık ki ülkemizin bir gerçeği olan depremde ruhsal travma olarak karşımıza çıkan bu olgulardan en önemlilerinden bir tanesi. Akut stres bozukluğu deprem sonrasında genellikle çok erken dönemde başlayan ve 30 günü geçmeyen bir takım bilişsel, davranışsal, duygusal ve fiziksel belirtilerden oluşmaktadır. Bilişsel belirti olarak karşımıza en sıklıkla çıkan şeyler olay anını sürekli düşünme, dikkat dağınıklığı, odaklanma problemleri, konsantre olamama ve bir takım olaydaki, çevredeki olan olaylara yabancılaşma hissi ve kafa karışıklığı durumunu sayabiliriz. Davranışsal olarak ağlama atakları, içe çekilme, insanlarla konuşmak istememe, olay anını hatırlatan, anımsatan haberlerden uzak durma isteği, olayın yaşandığı yere gitmek istememe, davranışsal olarak en sık karşınıza çıkan belirtilerdendir. Duygusal olarak ise huzursuzluk, mutsuzluk, yoğun bir kaygı, yerinde duramama, suçluluk, umutsuzluk ve endişelilik halini sayabiliriz. Fiziksel olarak da irkilme, olayın her an yeniden yaşantılanabileceği korkusuyla sürekli bir panik halinde olma, uyku bozuklukları, uykuya dalmakta güçlük, kabus görme, çarpıntı, sürekli olarak hareket etme isteği, bazen aşırı hareketlik, bazen hareketlerde yavaşlama da sıklıkla gözlemlediğimiz bir takım belirtilerdir.